Arkadaşlar bugün sizlerle e, bir korku oyunu olan, çok şey olan bir korku oyunu oynuyoruz. E, biliyorsunuz ki bu ilk benim korku oyunum. Daha önce hiçbir korku oyunu oynamadım. Bugün sizlerle Goodbye New World oynuyoruz. Şimdi Q'ya basıp başlıyoruz.
This is a tale of sacrifice, of pain, of sickness, of fear.
İngilizcem sıfır olduğu için bakalım ne olacak. Facecam var. Ee, benim korku anlarımı şey yapmanız için.
Blood of kings spilled crimson in the namesake of old tradition, ages before carved into the damp stone walls of an underground labyrinth civilization.
Biraz korkuyorum.
Rumors of dark whispers, whispers that echoed endlessly along those cold, cracked surfaces. The whispers told of a tormented soul whose rage funneled into the fate of this civilization, bringing upon its ruin.
Oyunu daha önce hiç oynamadım. İndirdiğim gibi oynamaya başladım şu anda. Geliyor, bir şeyler oluyor. Ne oldu lan? Lan? Ne oldu? Neredeyim ben? Aha, cennetteyim. Allah, cennet gibi bir yerdeyim de. Bir tek burada gidiş var. Minecraft'ta gibi hissettim kendimi. Optifine'e bakasım geldi. Uh. Ne oluyor lan? Lan! Ölmedik. Lavdayız. Ölme. Hero Herobrine. Goodbye New World. Ayağıma kramp girdi az. Ah. Bir dakika. Tamam. Huu. Grafikler yakıyor yalnız. Ne bu? Lan en baştan böyle şaka yapılır mı? Bir de oyunun sesini açtım. A Oğlum kapı gıcırdamasından korkan herifim ben. Aztec Games Presents. Zıplayabiliyor muyum? Yalnız zıplama süzülüyoruz böyle. Korkmamaya çalışıyorum. Yalnız grafikler çok iyi ha. Allah, Minecraft böyle olsa oyna. Herkes grafikler kötü diyemez. Abi harbi çok güzel ya. Ee, bunlar yosun taşları. Yol var, burayı takip edeceğim. Bir de bu ne? Ne bu? Bir şey dedi. Ne dedi o? Bastım E'ye. E'ye basıyordu. Bir şey olmadı. Hmm. Ne bura? Ne ki bura? Şu Bastım E'ye. De neden?
There were two people on the world when the chunks had loaded, called Notch and his brother Edward.
Lan. Ne diyor bu? Biz bunu okum okuyamayacak mıydık ya?
When settlers spawned on the villages they created, these two people were worshipped as if they were gods.
Ne diyorsun lan?
They had shaped the world as we knew it. They built the towns, the cities, and were thought to be invincible.
Yıldız mı var? Tuhaf. Çok tuhaf. Hmm. Şurası merak ettim. Burası az önce dediğinden biraz anladım. Burası başka bir yerden girişi var gibi diyor. Burası ne böyle? Zıplayabiliyor muyum? Yok. Şurada bir kulübe var. Korkuyorum ama. Şuna bakak. Levers'ı indir diyor. Kaldırdık. Tuhaf. Şuna bak, Adlef yalnız bayağı güzel yapmışlar. Grafikleri çok güzel. Sanırım burası orayı açtı. Başka bir yerden açılıyor dediğine göre. Sanırım. Biri bağırdı. Birisi bağırdı. Oo, atladım lan. De bura ne? Sanki burası parçalanmış. Aşırı korkuyorum yalnız şu anda ben. Kardeşim yanımda, o da korkuyor sanırım. Korkuyor musun? Gel. Tamam, korkma korkma. Minecraft. Aa, ne oldu lan? Çıt çıt. Yankı sesi falan güzel olmuş. Da. Umarım oyunun şu anda gözüktüğü F P S'de değil. Aa, pickaxe. Al bunu. Almıyor. Bu ne? Button. Bastım. Ne oldu?
One night, Notch and Edward had a bit of a disagreement over what to add in in the next update. This argument lasted a few months, so Notch was left with no choice.
İlerideki bir yerde sorun falan bir şeyler diyor. Yalnız yankı falan bayağı korkuyor. Kardeşim bayağı şey. Ne bu? Kömür. Tamam. Korkuyorum. Beyza da korkuyor. Burası var. Sanırım ben bir labirentteyim. Bir ses geliyor. Aşırı korkuyorum. Şu oyundan bile korkuyorum ben. Alın! O ne? Bir şey, küçük bir şey geçti önümden. Küçük bir şey geçti önümden. Ya şunun grafiklere bak ya. Korkuyorum. Oynay-, oynamasam mı falan. Anam! Neydi o ya? Köylü gibiydi sanki.
Şu anda sakin olmaya çalışıyorum. Şu anda aşırı korkuyorum. Gitme gitme, ben de korkarım o zaman. E ne oldu? Ya buranın başka yolu yok. Burası mı var? Aa, ben burayı kapalı zannettim. Aha, ışığı gördüm. Su var. Oo. Bura patlamış. Gir. Oo. Bayağı güzel bir şey göremiyorum. O bura nere? Ah. Tırmanıyor. Steve. Steve sen misin? Burada niye sesler yok? Sesler kaydı. Geldi. Çıktık yine. Ali Hamadi'nin ormanına. Yalnız grafikler çok iyi ve bunun içinden neden geçiyoruz biz? Korkuyorum. Bura ne? Şato gibi bir yer. Herobrine. Burada mısın? Lever var burada, lever. İndirdik. Bunlar bir işe yarıyor mu? Yok. Burada bir lever var. Ah! Ama saçmış. Minecart. Bineceğiz mi? Aa, biniyoruz. Aa, gidiyoruz. Mu? Gidiyoruz. Ama korkuyorum. Lan o ne lan? Lan o ne? Aa, o bizde. O ne? Aa. Have to equip torch diyor. Aa, torch mu yaktık? Hiçbir şey göremiyorum yalnız. Korkuyorum. Hah, geldik karanlık labirente. Işık var sanki. Ha, bu ne? Ne bu? Lan. Bu ne lan? Windows. Tuhaf. Bir şey göremiyorum.
Geri döneceğim. Tükürürüm videosuna. Abi. Ne yapıyorum ben ya? Gitme. Korkuyorum, gitme.
Ben dayanamam.
Videodasın. Ah ah, ne oluyor? Abi pickaxe. Kazıyoruz. Ah, kazdık. What the fuck? Video çıkıyor. Şaka yapıyorsun. Nedir mı lan bura? Goodbye New World. Çok havalı. Arasında durunca ne oluyor? Durulmuyor arasında.
Abi bir şey çıkacak diye ben korkuyorum, ben gidiyorum.
Uuu, hayır gitme. Ne oldu acaba? Burayı bulduk. İyi bok mu yedik? Aa.
Kapıdan geçtim.
Şu anda ter döküyorum. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Korkmuyorum şu anda. Bir şarkı geliyor yani, hafiften bir şarkı. Korkmuyorum o yüzden.
Benim kalbim
Şu anda korkmuyorum.
Şu an kalbim
Tamam, videoyuz. Of, ondan ne biçim korktum ya. Ya labirent al, geldik yine labirente. Sıçayım böyle işin içine. Lan dürüm söyledik, geldim ki lan. Oyun korkunç, bir buton daha bastık. Ne oldu? Zombi pigmen sesi duydum. Ah.
Ne oldu?
Yankılanan bir gaz sesi duydum. Bulduk mu? Çıkışı mı buldum? Yok. Bulamadım. Yalnız ben geldiğim yere mi döndüm? What the fuck? Geldiğim yere döndüm ben. Gaz sesleri duyuyorum da ben geldiğim yere nasıl döndüm ya? Sen duyamazsın tabi. Kulaklık bende, korkan benim. Benim bağırışımla korkan da sensin. Aa, götüm. Bu oyun bizi geri döndürüyor sanki.
Bence oraya hiç girmeyeydim.
Buraya girme. Aha buldun mu? Lütfen bulmuş olayım.
Buldum.
Lütfen. Sus. Buldum. Oo, neter.
Ben
Gidiyoruz. Lever var. Bu lever'la mı açılıyor? İndirdim. Herobrine ağzı. Gel lan gel gel gel. Ağzı, ağzına tükürdüm çocuğu. Lan. Ağzına tükürdüm. Lan ne yapıyorsun? Ana. Lan bu bizi nereye ışınladı? Aa, ay Yunus. Aa adamlar Yunus yapmış lan. Aa, ne oldu? Aha, aha beyaz ışık. Aha gittik. Allah'a gittik. Aha. Allah. Aha. Ne oluyor lan? Dur bir şey oluyor bir dakika. Demo mu? Oyun mu bitti? Oyun bitti. Oyun bitti beyler. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kork. Bir dakika. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, çok bana göre ilk oyunumdu bu hani. Korktum bayağı. Beni izle bir de yok ben şey oynayayım falan diyordum. Ee, yok ne Slenderman'ı. Ee, ben bir de Outlast falan oynayayım diyordum. Oynamam. Bu oyundan bile korktum. Ama abi oyunun grafikleri süperdi. Ee, bu oyunun indirme linkini altta vereceğim arkadaşlar. Bunu indirin, oynayın. Gerçekten güzel oyun, grafikleri müthiş. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Facecam biraz daha dolduracağım.